Zeynep'in Atölyesi kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep. Bu videoda sizlerle birlikte 7 bölmeli bir takı kutusu yapacağız. Ben takı kutusu diyorum ama siz isterseniz içine raptiye, ataç gibi farklı okul ürünlerinizi koyabilirsiniz. Veya kendi yapma malzemelerinizi koyabilirsiniz. Pomponlar veya işte düğmeleri falan farklı bölümlere ayırabilirsiniz. Ya da arkadaşlar Barbie'lerinizin, minişlerinizin eşyalarını ayakkabılar, yemekler diye farklı bölümlere ayırarak koyabilirsiniz. Şimdi hemen gerekli malzemeleri göstermek istiyorum. Pirit, silikon tabancası. Ben bu videoda her ikisini kullanacağım. Kutumun dışını kaplarken piriti kullanacağım. İçindeki malzemeleri birbirine yapıştırırken de silikon tabancasını. Kağıt havlu ya da tuvalet kağıdı rulosu. Cetvel, makas, kalem, boya ve fırça. Ben arkadaşlar kutumun içini boyayacağım, dışını kaplayacağım. Siz isterseniz her iki tarafını da boyayabilir veya kaplayabilirsiniz. Fakat içini kaplamak birazcık zor olacaktır arkadaşlar. O yüzden ben içini boyayacağım. Ardından yaptığımız kutuyu süsleyebilmek için farklı malzemeler. Ben şimdi bunları getirdim ama daha farklı malzemeler de getirebilirim video süresi boyunca. Mukavva. Ben arkadaşlar normal mukavva kullanıp dışını kaplayacağım. Ama siz isterseniz direkt renkli mukavva da kullanabilirsiniz. Ben öyle yapmak istemedim. Ve de son olarak kutunuzun olmasını istediğiniz renkte bir karton. Evet arkadaşlar, yapımı için öncelikle kağıt havlu rulomuzu alıyoruz ve boyunu ölçüyoruz. Benimkinin boyu 22 santim. Boyların standart olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Biz dediğim gibi 7 bölmeli yapacağız ama 22 7'ye tam olarak bölünmüyor. O yüzden benim burada yaptığım gibi 1 santim çiziyorum ve buraya makasla kesiyorum. Evet arkadaşlar, 1 santimlik kısmı kesince kaldı bize 21 santim. 21'i 7'ye böldüğümüzde 3 çıkıyor bildiğiniz üzere. Burada 3 santimlik 7 tane boşluk çizdim. Şimdi buraları tek tek kesiyoruz. Evet arkadaşlar, 7 tane 3'er santimlik parçamız hazır. Ben de arkadaşlar az olduğundan dolayı ben buna çiçek şekli vereceğim. Siz tabii ki daha fazla tuvalet kağıdı veya kağıt havlu rulosuyla daha fazla büyük bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben 7 bölmenin bana yeteceğini düşündüm. Ama çok fazla takı falan takıyorsunuz. Tabii ki de daha büyük bir şekil yapabilirsiniz. Şimdi şu an yaptığım şekil arkadaşlar silikon tabancasıyla birbirine yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, parçalarımı demin sizlere gösterdiğim gibi silikon tabancasıyla yapıştırdım. Şimdi şeklimi mukavvamın üstüne koyuyorum ve kalem yardımıyla etrafından çiziyorum.
Evet arkadaşlar, kameradan çok net olmasa da çizimimi yaptım. Şimdi bunu makas yardımıyla keseceğim. Evet arkadaşlar, şeklimiz hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar mukavvamızı alacağım. Bu şeklimizi üstüne koyup tekrardan kalemimle çizeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok uğraşmama rağmen sonunda şekillerimi hazırladım. Kesmek gerçekten çok vaktimi aldı. Bayağı zor oldu. Şimdi arkadaşlar bunları renkli kartonumuza kaplayacağız veya boyayacağız. Evet arkadaşlar, parçalarımı kapladım. Bir tanesi şu şekilde, arkası da önü de mor. Bu arkadaşlar kutumun kapağı olacak. Bir tanesinin de önü bu şekilde mor, arkası beyaz. Bu da kutumun taban kısmı olacak. Parçalarım bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu parçayı alacağız. Şu daire kısımlarına silikon sıkacağız ve buraya yapıştıracağız. Silikon tabancamı ısınırken arkadaşlar ben de boş durmayıp bu şekilde 3 santimlik bir şerit kestim. Şimdi buna tutkal süreceğim arkadaşlar. Pirit ve bunun şu kısmını saracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kapladım. Evet arkadaşlar, bu parçayı da gördüğünüz üzere yapıştırdım. Aslında arkadaşlar ben şu anda sizin kağıt havlu rulosu renginde gördüğünüz yerleri beyaza boyamayı düşünüyordum. Fakat boyanın kuruması gerçekten çok uzun sürüyor. Benim bu alt tabandaki boyanın kurumasını beklemem bayağı zamanımı aldı. Ve zor bir video oldu. O yüzden arkadaşlar ben bunun içini boyamayacağım. Ama siz boyanmış halini merak ederseniz arkadaşlar ben zaten çok büyük ihtimal kapak fotoğrafını, videomun kapak fotoğrafına boyanmış bir halini koyarım. Şimdi kutumuzu süsleyelim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde çok fazla süslemedim. Pompondan bir kulp yaptım. Bir de buraya küçük bir kurdele yapıştırdım. Yepyeni bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım yaptığım bu projeyi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, aşağı yorumlar kısmına olumlu yorumlarınızı bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.